Herkese iyi akşamlar. Bugün kısaca yumurta dondurma işleminden bahsetmek istiyorum. Yumurta dondurma işlemi kadınlarda son yıllarda son derece e, talep edilen bir tedavi yöntemi oldu. Çünkü çalışan kadın, ekonomik olarak güçlenen kadın aile kurup çocuk sahibi olma konusunda bazı ertelemelerde bulunabiliyor. Bu nedenle yumurta toplama ve dondurma işlemi günümüzde çok tercih edilen bir tedavi yöntemi arasına girdi. E, henüz çocuk sahibi olmayı düşünmeyen ama ilerleyen yıllarda çocuk doğurmayı düşünen kadınlar yumurtalarını bir tüp bebek merkezine başvurarak dondurabiliyorlar. Sağlık Bakanlığımız da şu anda yumurta rezervinde azalma olan hastalara böyle bir hak sunuyor. E, kesinlikle bunu e, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yumurtalık rezervi ile ilgili değerlendirmeyi yapmak için mutlaka bir kadın doğum hekimiyle görüşmeniz gerekir. Yapılması gereken bazı bazal kan testleri olmakla birlikte adetinizin ikinci, üçüncü gününde yine vajinal yolla yapılan muayeneniz ve ilaveten ultrasonla yapılan yumurtaların antral folikülleri dediğimiz bazal folikül sayımı söz konusu. E, ilaveten e, tabii ki e, hormon paneli ve folikül sayımına be-, beraber yumurtanın yaşı olarak ben tabir ediyorum tam anlamıyla A M H testi dediğimiz antimüllerian hormon testinde yapılması yumurtalık kapasitesi değerlendirmek açısından önemli. Tüm bunlar yapılıp yumurta rezervinizde azalma tespit edildiyse o zaman tıpkı tüp bebek tedavisi gibi göbekten iğnelerle gonadotropin dediğimiz hormonal tedavileri sekiz ila on gün kadar kullandıktan sonra yumurtalarınız düşük doz anestezi altında toplanarak embriyoloji laboratuvarlarında saklanır. Embriyolar, e, aslında donuk kalma ve, e, daha uzun süre ömre sahip olmak açısından ideal dondurma yöntemidir. O nedenle evli olan çiftlerimize öncelikle biz embriyo dondurma yöntemini tavsiye ederiz. Çünkü gonad hücreleri dediğimiz sperm ve yumurtalar tek başlarına embriyoya oranla daha zayıf yaşam kapasitesine sahiptirler. Embriyo ise onlara göre daha güçlü bir yaşam kapasitesine sahiptir. Yumurta dondurma işlemi genellikle ya, e, dediğim gibi yumurta rezervi azalmış olan genç bekar hanımlara yapılabilir. Embriyo dondurulacaksa yine henüz çocuk beklentisi olmayan ama yumurta rezervi azalmış ya da erkek faktörü sebeple diyelim ki testis kanseri ya da başka bir kanser sebeple erkek ağır bir tedavi alacaksa yine embriyo dondurma işlemi uygulanabilir. Diğer türlü e, yumurtalık rezervini korumak istediğimiz kanser hastalarımız oluyor. Bu kanser hastalarında da e, radyoterapi, kemoterapi almadan önce yumurtaları saklamak amaçlı da yumurta dondurma tedavisi yapılabilir.
Kesinlikle hastalarıma ben poliklinikte değerlendirdiğimde, özellikle bekar ise ya da evlenmiş ama uzun süredir korunup çocuk sahibi olmuyorsa yumurtalık rezervini tespit eden fizik muayeneyi, ilaveten hormonal testleri öneriyorum ve yapılmasını da tavsiye ederim. Çünkü hayat koşturması içerisinde çocuk genellikle ikinci plana kalır ama daha sonra pişman olmamak adına yumurtanızın rezervi ile ilgili bilgi edinmeniz, gerekirse danışma almanızda fayda var. Özellikle tavsiye ediyorum. Mutlaka bir kadın doğum hekimiyle görüşün. Kulaktan dolma bilgilerle lütfen kendinizi aldatmayın. E, ilaveten belirtmek isterim ki doğum kontrol haplarının yumurtalık rezervini azaltıcı, yumurtalık kapasitesini azaltıcı bir etkisi yoktur. Ya da tam tersi, sorulduğu için söylüyorum, yumurtalık kapasitesini koruyucu bir etkisi de yoktur. Doğum kontrol hapları sadece gebe kalmayı engelleyen, rahimin yapışma kapasitesini azaltan ilaçlardır. Yani yumurtanın kapasitesine artı ya da eksi herhangi bir etki yapmamaktadır. Çünkü sıklıkla bana yumurta dondurma periyodundan önce şu sorulur. Hocam, yumurtalık kapasitemizi korumak için doğum kontrol hapı kullanabilir miyiz? Böyle bir yöntemle doğum kontrol hapı kullanamayız ve e, kullanmamalıyız da. Bu tip yanlış kulaktan dolma bilgilere de lütfen aldırış etmeyin. Dediğim gibi kanser hastalarında özellikle yumurtalık rezervini korumak adına yaptığımız daha kısa stimülasyonlu, hatta bir siklusta iki kere yumurta toplayabildiğimiz bazı uygulamalarda söz konusu, tedavi seçenekleri de söz konusu. O nedenle kanser hastalarında da biz yumurta dondurma, gerekirse embriyo dondurma gibi işlemler yapıyoruz. Hastanın tamamen cerrahi amaçlı e, yumurtalarını korumak, üretkenliğini korumak amaçlı bunu yapıyoruz. Yumurta dondurma işlemi şu anda e, her tüp bebek merkezinde uygulanabilir. Biz de sıklıkla hastalarımızda kullanıyoruz. Başvurularınızı bir tüp bebek merkezi ve üreme sağlığı tıbbı uzmanıyla e, yürütmeniz gerekiyor. E, yine sorular olursa yorumlarda görüşürüz diye tahmin ediyorum.